Selamlar dostlar, ben Doğan. Arkadaşlar bu videoda Mert Köse'nin kanalı kapatıldı. Bildiğiniz gibi acaba nedenleri ne olabilir? Bunları tartışacağız arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın konuşamıyorum. Şu an biraz hani garipim açıkçası. Çünkü yaklaşık yarım saat önce Mert bir canlı yayın gerçekleştirdi ve bu canlı yayında ağlayarak emeğimi çaldınız ve 95.000 abonelik kanalım kapatıldı dedi. Hani bu ne kadar gerçektir veya ne kadar doğrudur orasını bilemeyiz arkadaşlar. Bu konuda ben tarafsız olmak durumundayım. Çünkü hani tam olarak araştırmadan hiçbir şey bilemeyiz arkadaşlar. İki tarafa da şu an hak verebiliriz. Hani direkt şey yapmayın arkadaşlar. İşte sen işte hırsızlık yaptın veya Mert'e şey demeyin. Mert sen yalancısın falan. Öyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Öncelikle işin aslına bakmamız lazım. Şimdi Mert'in iddiası arkadaşlar. Sen benim thumbnail'ımı çaldın. Senin çaldığın thumbnail'ım yüzünden benim kanalım kapatıldı dedi. Arkadaşlar Hüsü de dedi ki ben thumbnail'ı tamam aldım ama senin kanalın bundan kapanmış olamaz ki zaten ben de izin alarak yapıyorum genelde. Sen de bunu o kadar büyütmeseydin böyle olaylar olmazdı dedi zaten. Hani ben bilmiyorum açıkçası nasıl kapandı kanalı. Hüsü'ye sormak isterdim. Hatta şu an o da bizimle odada. Hani ama o konuları diğer videolara saklarız arkadaşlar. Şimdi diğer videolarda da arkadaşlar Mert'e de sormak isterim açıkçası. Bir konuşma yaparım Mert'te de. Hüsü'yle de konuşurum. Bakalım hangisi haklı arkadaşlar. Bunu siz karar verin tabii ki de. Ki bu olay zaten mahkemeye kadar gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Hem Mert hem de Hüsü diyor ki ben mahkemeye gideceğim. Arkadaşlar rica ediyorum öyle şeyler yazmayın. Bildiğiniz gibi Nick'im Kösegang. Bunun hani böyle olması hani ne bileyim destek amaçlı aslında. Burayı Hüsü Gang de yapardım. Ben böyleyim arkadaşlar. Ben tarafsız olmayı seçiyorum. İki tarafa da hak veriyorum. Hani bu kim haklı kim suçsuz tabii ki de buna ben karar veremem. Buna Türk mahkemeleri, Adalet Kurumu artık gereğini yapar diye düşünüyorum. Ki gereğini yaptığında da siz zaten sonuçlarını görürsünüz. Kanalı açıldı mı? Açıldıysa neden açıldı? Kapandı mı? Kapandıysa neden kapandı zaten. Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Neyse çok fazla uzatmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.